Çok güzel her şey. Tır da güzel. Allah kabul etsin hayırlarınızı ve şeylerinizi. Çok güzel her şey. Allah razı olsun. Çok memnunuz. Savaştepe memnun.
Bu hizmetlerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Yani bu bir yani insanlık adına yapılmış büyük bir hizmettir. Yani yapanlardan Allah razı olsun, vesile olanlardan Allah razı olsun diyoruz.
Keltoş kafamda kaşındı bakayım. <laughs> Ay, ay şöyle birazcık bakayım ya. Ay, oh, mis gibi de pilav koktu ya.
Çok güzel oldu yani çocuklar çocukluğunu yaşadı. Biz de yıllar önce göremediğimiz çocukluğumuzu yaşadık. Bunları böyle çocuklara bir güzel örnek olduğunuz için, bu etkinliği düzenlediğiniz için yani hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz olsun. Allah razı olsun hepinizden. Güzel bir anı oldu. İnşallah gelecek nesile de devamını dileriz.
Çocuklar mutlu oldu, iyi oldu, güzel oldu. Çok sevindiler. Yani ilk defa görüldü böyle şey. Hiç daha olmamıştı. İyi oldu çocuklar için. Onlar da mutlu oldu. Onlar mutlu oldu, biz de mutlu olduk. <laughs>
Çok beğendim oyunu. Ama çok güldüm. Çok eğlenceliydi.
Öncelikle güzeldi, e, güldük, güldüler, eğlendiler. Hem de e, streslerini atmış oldular. Buradan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.